Hatay C H P milletvekili anlattı, yaklaşık yüz bin yüz elli bin çadıra ihtiyaç duyduklarını. Halen alamadıklarını. Deprem bir ay önce oldu ve ulaşmadı mı? Kızılay neci? Adresimi bulamadı. Hatay, Türkiye. Depreminin, ülkemize ve ulusumuza yaşattığı yıkımın daha ağırı, bu süreçte açığa çıkan, kurumsal çürümüşlük ve çöküşün ortaya çıkmasıydı. Bu kadar kötü olduğumuzu, kimse tahmin etmiyordu. En çok moralleri o bozdu. bin sekiz yüz altmış sekizde Osmanlı döneminde üçü gayrimüslim, dört hekim tarafından, Hilal-i Ahmer, Kızılay adıyla kurulan bu insani yardım ve afetlerle mücadele kurumu, bu iktidar döneminde, kar amaçlı bir ticari holdinge dönüştürüldü. Her şey gerçekten para mıydı? Soru saçma kaçtı. Kızılay'da her şey para. iki bin on sekize kadar A K P'li başbakan, bakanlar, milletvekilleri, aile bireyleri, gelin ve damatlar, partili il ve ilçe yöneticileriyle kadroları doldurulan Kızılay, iki bin on sekizde başkanlık sistemine geçiş sonrası alınan kararla iki bin on dokuzda Kızılay Holding oldu. Gayrimenkul yatırım ortaklığından, lojistiğe, gıda ve içecekten, çadır ve tekstile, medikal cihaz ve kan plazma şirketinden, portföy yönetimi ve borsa yatırım aracılık şirketine, yapı ve inşaata kadar on bir ayrı şirketi çatısı altında toplayan Kızılay Holding, böylece ihale yasasına, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Sayıştay denetimine tabi olmayan anonim şirketi statüsünde ticari bir kurum oldu. Sayıştay denetimi olmayınca, oyna da oyna. Borsada halka açılsa ya, yolsuzluk, usulsüzlük, adam kayırmacılık gibi iddiaların ardı arkası hiç kesilmedi. Zira, kendisi neredeyse A K P'nin derneği. Başkanı, yerel seçimler öncesi A K P'ye desteğini açıklarken, gençler, bizim zamanımızda, Binali ağabey gibi, halden anlayan da yoktu, siz şanslısınız demişti. Bildiğin, A K P adına, oy istemişti. Holding çatısı altındaki on bir şirketin tamamının yönetim kurulu başkanı da aynı kişi. Kızılay Başkanı, holdingin de şirketlerin de yönetim kurulu başkanı. Kızılay Başkanı'nın aile fertleri, A K P M H P'li siyasiler ve yakınları şirketlerde, şubelerde, yönetim kurullarında dolgun maaşlarla görevli. İktidara yakın, doğalgaz dağıtım şirketinin, Kızılay'a yaptığı sekiz milyon dolarlık bağış, Kızılay üzerinden, iktidar destekli iki vakfın, New York Manhattan'da inşa ettiği, lüks rezidans ve iş merkezine aktarıldı. Hem bağışı yapan şirket vergi ödemedi, hem de bağışı diğer vakıflara bağışlayan, Kızılay'da vergi ödemedi. Anlayacağımız, şirketler vergi ödememek için Kızılay'ı kullanıyor. Kızılay Başkanı buna vergi kaçırmak değil, vergiden kaçınmak diyor. Paravan olarak Kızılay'ın kullanılmasını gayet güzel açıklıyor. Bir sefam olsun demediği kalıyor. Sizin de, hesap işlerine zamanınız mı yok? Paranızı Kızılay'a gönderin, gerekli talimatları da verin. Kızılay, bin lira sakalını alsın. Parayı, istediğiniz yere Kızılay yollasın. Daha anlatırdım ama sıkıldım. Bunlarla mı uğraşacağım? Zamansızım.
yedi Mart iki bin yirmi üç, Sözcü gazetesinde yayınlanan Ekonomist Murat Muratoğlu'nun Hatay Unutuldu mu, Kızılay yazısının seslendirmesini dinlediniz.
Ekonomi Bülteni sundu. Hoşça kalın.